Tamam.
Sen de. Bir, iki, üç.
Sana daha fazla tanıyamam tolerans, havalarda burnum hep Binance. Sakın onu kıyaslama bizi benim kendime sen tilki gibi kurnaz. Sakız gibi yapışır üstünüze kötülük dişler yolunuza çıkmaz üstelik. Sağlam en azından olmasın kalbime karışık. Aşk ne büyük delilik, sen bile sen bile düşmedim. Toparlandım hemen uzun sürmedim. Herkes gider kalır düşlerim, ben düşlerim. Kızının bir prensesi. Sana daha fazla tanıyamam tolerans. Ha havalarda burnum hep Binance. Sakın olu kıyaslama bizi benim kendime sen tilki gibi kurnaz.
Teşekkür ediyoruz. Nice yaşları olsun. Doğum günü kutlu olsun kıymetli kardeşimizin.